Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli Müslümanlar, bugün de inşallah sizlerle Talak suresinden inşallah birkaç ayeti kerimenin inşallah manasını vermeye çalışacağım. Cenab-ı Hak tesirini yüksek eylesin inşallah. Allah hepinizden razı olsun inşallah. Kıymetli Müslümanlar, Cenab-ı Hak buyuruyor ki ayet-i kerimede ve men, her kim, kim olursa olsun, amir olsun, memur olsun, fakir olsun, zengin olsun, kadın olsun, erkek olsun, kim olursa olsun, yettekillâhe, Allah'tan korkarsa, Allah'tan sakınırsa, günahlara kendisini perde ederse, yec'al lehu mahreca, Allah-u Teala o zaman diyor o kimseye çıkış kapıları nasip eder. Ya her kim Allah'tan korkarsa Allah-u Teala ne yapar insana? Çıkış kapıları nasip eder. Örnek veriyorum ben size. Bir tarafta faizli bir alışveriş var, bir tarafta faiz var veya bir tarafta bir günah var. Sen de kendini ne yapıyorsun? O günaha karşı ne yapıyorsun? Aman diyorsun, ben Allah'tan korkarım, Rabbimden sakınırım. Ne yapıyorsun? O günaha karşı meyletmiyorsun, o günahı işlemiyorsun. Mevla buyuruyor ki o zaman diyor ben sana yec'alluhu mahreca, çıkış kapıları ihsan edeceğim. Evet. Ve yerzukhu min haythu la yahtesib, çıkış kapıları yetmez. Onu diyor ummadığı yerlerden rızıklandıracağım. Tahmin etmediği yerlerden, aklına gelmeyen yerlerden, hayaline gelmeyen yerlerden rızıklandıracağım. Ve men yetevekkel alallahi fehuve hasbuh. Her kim Allah'a tevekkül ederse Allah ona yeter. Kıymetli Müslümanlar, Rabbim kendisine yakini olarak tevekkül etmeyi nasip eylesin inşallah. Allah-u Teala hepinizden razı olsun. Esselamu Aleyküm.